Sanal paraları ortaya çıkaran kişi bile belli değil. Merkezi bir otoritesi yok biliyorsunuz. Arkasında bir devlet gücü yok. on binin üzerinde sanal para var. Herkes, hepimiz Bitcoin'i biliyoruz ama Bitcoin'in dışında on bin çeşit sanal para var. Bunlar herkes tarafından alınıp satılıyor. Şu anda üç trilyon dolara yaklaşmış bir işlem hacmi var. Korkunç bir işlem hacmi. Bu kadar para olur da vurgun olmaz mı? Borsada geçen yıl yaşadığımız bir hadise, Thodex diye bir kripto para efendim platformu var biliyorsunuz. Yaklaşık iki milyar dolarlık bir para uçtu gitti. Onun dışında B B C'den aldım bu verileri. OneCoin, Plus Token diye epey bir şirket de yine bu piyasada dolandırıcılık yapmış. iki bin yirmi bir yılında kripto para dolandırıcılığı sebebiyle yaşanan kayıplar on dört milyar dolar. Onun dışında son günlerde biliyorsunuz birkaç gün önce yaşadığımız bir gelişme, bazı sanal paralarda yüzde doksan dokuza varan değer kayıpları söz konusu. Yani paranız erimiş. Zaten bizim piyasamızda keriz silkeleme diye literatüre girmiş bir kavram vardır. Resmen keriz silkeleme. Onun için bu tür durumlarda, bu tür finansal kurumlarda oyun oynarken veya alışveriş yaparken dikkat, dikkatli olmamız gerekiyor. Paradan para kazanmaya yönelik bir eğilim söz konusu. Bu bir gerçek, bu bir realite. Siz reel sektörü ikinci plana iterseniz, siz insanların tarımdan, sanayiden, hayvancılıktan elde ettiği parayı önemsemez, oraya gereken desteği, teşviği vermezseniz, insanlar da parasını götürüp ama F X piyasalarına, ama sanal paralara, ama borsalara şu veya bu şekilde yatırıyor.
Ama sanal paralara,
Oralardaki işlem, daha doğrusu işlem yapanların yaş ortalaması on beş on altıya düşmüş durumda. Hakikaten çok küçük yaşlar. üç yüz lirayla beş yüz lirayla bu borsalara, bu piyasalara giriliyor. Giriliyor mu? Giriliyor. Oysa milli ekonomi modeli, burada hakkını bir kez daha teslim edelim. Merhum Profesör Doktor Haydar Baş Bey'in milli ekonomi modeli buna kesin bir çözüm sunuyor. Diyor ki milli ekonomi modeli, bir defa bankalar sıfır faizli sistemle tefecilikten kurtarılıp kendi esas işlevlerine geçmelidir. Diğer taraftan bankalar para satmak yerine basılan maliyetsiz parayı vatandaşa ulaştırmada köprü görevi görme-, görmelidir. Bugün itibariyle biz çok girmedik. Herkes iyi kötü bankacılık sistemini biliyor zaten. Bankacılık sistemi çok acayip kar açıklıyor. Biliyorsunuz geçen yılın bilançoları açıklanıyor Mayıs ayı içinde. Çok acayip kar açıklıyorlar. Tabii açıklar, yüzde on dörtle merkezden alıyor, yüzde yirmi sekizle otuzla size bize satıyor. Bunlar kalkınmasında ben mi kalkınayım? Diğer taraftan Milli ekonomi modelinde gerçek amacına ulaşan, gerçek fonksiyonunu icra eden bankalar paranın tekelleşmesinin de önüne geçmek üzere bir fonksiyon icra, icra edecekler. Devlet kripto parasını çıkartacak ve bunu devlet millet menfaatine kullanacak. Bu anlamda kripto paraların spekülasyon ve yatırım amacıyla kullanılmasının önüne geçilecek. Sadece ve sadece ödeme amacı, ödeme aracı olarak kullanılacak ve değeri ve değeri kontrol altına alınacak kripto paraların.